Caldini Kimya olarak üretime ve faaliyetlerimize başladığımız günden itibaren her geçen gün ürün gamımıza ve satış kanallarımızı biraz daha güçlendirmeye yönelik yapmış olduğumuz çalışmalar kapsamında 2021 yılında biz kendi bünyemizde satış pazarlama ekibini ayrıştırıp Hırdavat-nalbur grubunda bir satış kanalı açmayı planlamıştık. Planlamamıza sadık kalarak 2021 Mayıs ayında bu birimi oluşturduk ve sahada bu hırdavat-nalbur grubunda güçlü bir satış ağı oluşturmak üzere birebir de ekibimizle beraber sahada ciddi bir mücadeleye başladık. Ana odağımızda Türkiye'de akrilik sprey boya grubunu üretip Caldini kalitemizin, markamızın sahada tüketiciyle, kullanıcıyla buluşması noktasında ciddi bir çaba sarf ettik. Tabii ki bizler bu mücadeleyi verirken bu anlamda geldiğimiz nokta itibariyle Türkiye'de 64 yıldır faaliyet gösteren Güney Hırdavat ailesiyle tanıştık, bir araya geldik ve bu anlamda kısa çalışmalara da başladık. Fakat gelinen noktada bu çalışmayı çok daha ciddi ve büyük mecralara taşıyacağımızı gördük ve sağ olsunlar kendilerinin de göstermiş olduğu teveccühe binaen bu manada Türkiye'de Caldini'mizin hırdavat-nalbur sektöründe distribütörlük noktasında anlaştık ve yolumuza bu şekilde devam ettik. İstedik ki Caldini'mizin üretim kalitesi ve maksimum kalite anlayışıyla Güney Hırdavat'ın sahadaki güçlü dağıtım ağını birleştirip bu anlamda ciddi bir katma değer yaratıp kullanıcılarımıza markamızın bu anlamda rahat bir şekilde ulaşması ve katma değer yaratması açısından böyle bir işbirliğini hem kendilerinin bu anlamda onayıyla, karşılıklı mütabakatla bu şekilde bir start verdik.
Öncelikle teveccühlerinden dolayı teşekkür ediyoruz tabii ki Caldini ailesine.
Estağfurullah. Evet.
Bizi bu noktada yeterli ve alanımızda profesyonel gördükleri için. Bizim işimiz daha çok satış. Bizde üretim olmadığı için haliyle birçok firmayla, birçok markayla hem yurt dışı hem de yurt içi uzun senelerdir bir birlikteliğimiz var. Biz genelde bütün iş kollarında, bütün işbirliği içerisinde olduğumuz bütün iş ortaklarımızla uzun vadeli yol almayı tercih eden bir firmayız. Bunun oluşturacağı sinerjinin ve sonuç itibariyle ortaya çıkacak olan verimliliğin tecrübelerimizle farkındayız. Biz de Caldini firmasını tabii ki yakından takip ediyorduk. Çünkü benzer ürün gruplarını daha önce Gerek yurt dışından gerekse de yurt içinden işbirliklerimizle satıyorduk. Aynı zamanda bir iş modellemesi tabii bizim açımızdan sadece ürünün kalitesi, ürünün bilinirliği vesaire gibi unsurlar değil. Aynı zamanda da ticari modellemeye de uygun hale getirildiği zaman iş ortaklıklarımız bizim açımızdan hem verimli hem de uzun süreli ortaklıklara dönüşmüş oluyor. Sağ olsunlar Caldini firması bizlere teveccüh ettiler. Dediler böyle uzun süreli bir ortaklık arayışı içerisindeyiz. Güney Hırdavat'ın bu noktada doğru bir partner olduğuna inanıyoruz. Bizimle bir yola çıkar mısınız sorularına biz de tabii ticari modellemeyi de doğru bir şekilde kurguladıktan sonra mümkün olduğunu, bu işi seve seve yapabileceğimizi, her ne kadar biz bu konuda kendimizi çok yeterli görmesek de bu işbirliği süresi içerisinde eksiklerimizi tamamlayarak adım adım çok acele etmeden hedeflere doğru ilerleyeceğimizi belirttik. Sağ olsunlar onlar da bize bu noktada çok pozitif bir yaklaşım sergilediler. Birçok noktada önümüzü açtılar. Beraber işbirliği, iş ortaklıkları, yeni projeler oluşturma noktasında karşılıklı fikir teatisi içerisinde bir planlama içerisine girdik. Çok daha yeniyiz ve dolayısıyla önceliğimiz 2022. Yani 2022'de karşılıklı olarak neler yapıp neler yapamayacağımızı, potansiyellerimizin ne olduğunu veya ne olmadığını görüp tespit edip elimizde hali hazırda sene sonu konuşabileceğimiz bir veriyi oluşturup önümüzdeki senelerde buna göre planlamayı düşünüyoruz. Beraber bu konuda hemfikir olduk. Uzun vadeli, bereketli, hem ülkemize hem de ilerleyen zamanda civar ülkeler olmak üzere dünyanın değişik ülkelerine ticaret yapabileceğimiz, geliştirebileceğimiz bir değer yaratmış oluruz diye düşünüyorum.
Caldini ürünlerini üretmek için bu anlamda üretim tesisimizi kurduğumuzda hedeflediğimiz şey her zaman söylediğimiz gibi Türkiye'nin bu alanda bu ürünlerle ilgili dışa bağımlılığını minimize etme hedefiyle aslında yola çıktık. Burada Güney Hırdavat'la da yapmış olduğumuz bu işbirliğinde tabii ki Gökhan Bey'in de belirttiği gibi bu iş ortaklığının, beraberliğin hayırlara vesile olmasını diliyoruz ve inşallah çok da uzun olmamak üzere kısa ve orta vadede civar ülkelere de bu anlamda ihracat ayağımızı da çok ciddi şekilde üst seviyelere çıkaracak bir çalışmanın da içerisine kendileriyle gireceğiz. Elbette ki şu anda yurt içiyle ilgili olan bir yapılanmadan söz ediyoruz. Fakat bu anlamda hitap ettiği, Güney Hırdavat'ın hitap ettiği civar illerde de bu anlamda gerekli çalışmaların tamamını yapacağız. Ürün gamını yerelde, hani yerli bir üretici firma olarak bunları yaparken öncelediğimiz şey maksimum kalite ve bu anlamda kullanıcımızın, tüketicimizin hiçbir şekilde ya biz bu ürünü X bir marka olarak alıyorduk, bu tarz bir Memnuniyetsizlik yoktu. Bu memnuniyeti aratmadı bize, Caldini aratmadı anlayışını önceleyip bu manada üzerimize argemizle, işte kalitemizle düşen sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyoruz. Maksimum seviyede bu anlamda efor sarf ediyoruz. Tabii ki malum bugün Türkiye pazarında bu anlamda yine hırdavat nalbur kategorisinde sprey boya meselesinde akrilik başta olmak üzere dışa olan bu bağımlılığı biz bir şekilde yine minimize edip ve Güney Hırdavat'ın da güçlü dağıtım ağıyla bu şekilde yerli üretici bir firmanın üretmiş olduğu bir ürünün penetrasyonunu sağlayacağımıza inanıyoruz.
Öncelikli olarak tabii ben şunu belirtmek isterim. Firmamız olarak uluslararası ticarette uzun senelerdir faaliyet gösteriyoruz. Almanya, İtalya, Slovenya, İsveç, İspanya başta olmak üzere birçok ülkeyle hem işbirliklerimiz hem diyaloglarımız var. Aynı şekilde Çin'de bir ofis çalışmamız, Çin, Tayvan, Hindistan, Malezya gibi ülkelerle ticaretimiz var. Ama daha da önemlisi biz uzun senelerdir bu işe başladığımız günden beri sürekli olarak yerli üretimi sürekli desteklemek isteyen, yerli üretim ve bunun doğurmuş olduğu, getirmiş olduğu her türlü ürün grubunu sadece yurt içinde değil, yurt dışında da satış ve pazarlama noktasında payımızın olması da destek olmaya çalışan bir firmayız. Son senelerde özellikle ülkemizdeki üretim kapasitesinin artmış olması bizleri çok çok gururlandırıyor ve sevindiriyor. Biz de bu noktada istiyoruz ki hakikaten ülkemizin yurt dışından mal alımı değil, yurt dışına daha çok mal satımı noktasında bir faaliyetimiz olsun. Tabii bu bahsetmiş olduğumuz konu geniş bir alan. İçerisinde teknik konuyu barındırıyor. Henüz belki bu seviyede olmasak da biz elimizden geldiğince yerli üretimi desteklemeye devam edeceğiz. Bu biraz önce size bahsetmiş olduğum network içerisindeki iş ortaklarımız da doğal olarak bizim hangi işleri yaptığımızı takip ediyorlar. Caldini ile olan beraberliğimiz belki ilerleyen zamanda direkt olarak bir satış, yani kendi ihracatımız noktasında da belki bizim bu pastada bir payımız olacak. Olmasa da dediğim gibi takip edildiğimiz, neler yaptığımız, kimlerle çalıştığımız önemsendiği için belki de en direkt olarak yine Caldini firmasına destek olmuş olacağımızı düşünüyorum. Çünkü ülkemizde hakikaten son senelerde çok güzel şeyler yapılıyor ve bunların içerisinde biz de olmak istiyoruz. Tabii ki her firmanın kendine göre bir iş modeli var, ticari kaygıları var. Bu modele uydurduğumuz sürece de biz de her türlü yerli ve milli yatırıma, üretime katkı sunmaya devam edeceğiz.